Merhaba arkadaşlar. Ee, bir canlı yayınımıza daha hoş geldiniz efendim. Bu canlı yayınımızda sizlerle beraber bir oyun daha oynayacağız veya başka bir şey yapacağız. Yanımda Erdem arkadaşım var yine. Bu, bu çoğu canlı yayınımız Erdem'le beraber olacak. Arkadaşım Eşek Erdem'le. Ee, hoş geldin Eşek Erdem. Eşek Erdem'den daha beter olamam. Hı hı. Anladım. Anladı bizimkiler değil mi? Vay yine açılmıyor diyor gerizekalı. Arkadaş yazmış arkadaşlar, pardon. Ee, bu arada Erdem senin sesin gelmiyor galiba. Bana geliyor da oraya geçmiyor. Erdem ee, bir dakika. Ee, belki ne olur. Erdem ben bir şey araştıracağım, sen sohbet et. Ee, tamam. Sen Erdem sohbet et. Ee, Erdem'in şeyine bakmayın arkadaşlar. Hmm, e, e, şu anda ben bir şey araştırıyorum, o yüzden konuşamam, anca yemek yiyorum. O yüzden huzur içinde bir canlı yayın olacak. Neyse arkadaşlar, yemeğimi sonra yerim. Değil mi? Yemekle yayının yeri vardır. Arkadaşlar mesaj duruyor. Aa, arkadaşlar size sorum, canlı yayına kişi nasıl katılıyor? Ee, e, arkadaşlar Facebook'u kapatacağım. Facebook Messenger indireceğim. O nasıl bir şey derseniz çok güzel bir şey. Evet. Ne? Android için Facebook Messenger demiş. Windows için.
Şimdi yükle diyelim. Ee, arkadaşlar bir dakika yazmayın. Bir dakika Face'ten yazmayın ama. Sesi gelmiyor Erdem'in. Erdem sana ne dedim? Bir dakika. Arkadaşım Zeki bekle be. Erdem şu anda konuşacak. Erdem konuş. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Ya geliyor mu sesi? Bir cevap versene. Erdem bir şey söyle. Arkadaşlar. <laughs> Facebook Messenger yükleyeceğiz. Zeki. Zeki uyuyor. Uyuma, uyuma. Uyuz, uyuz etme beni, uyuma. Uyuma beni, uyuz etme. Seni uyuz ederim ulan. Aa, aa, aa. Manyadım. Pardon. Zeki uyuma. Erdem bir şey söyle. Arkadaşlar bu canlı yayınımızda He, Erdem Erdem diyorum. Zeki geliyor mu sese? Ya siz gelmiyor Erdem'in yazdı kaldı oraya. Kes. Bak. Seni engellerim Zeki. O zaman hasta etme. Ee, ben YouTube'dan çıkıyorum şu anda. Ben kanalıma tıklarsam. Ee, arkadaşlar Facebook kapatıyorum. Messenger kullanacağım. Hmm. Yeni ben de ee, giriyorum. Ee, giriş yapıyoruz arkadaşlar. Ben yapıyorum tabi. Hmm. Ve arkadaşlar Facebook Messenger açıldı.
Hmm. Şu anda size göstereyim. Hmm. Arkadaşlar Facebook Messenger böyle güzel bir şey. Sesi gelmiyor diyor. Gördüğünüz gibi sadece iki yaşlı. Geliyor geliyor. Sesi gelmiyormuş Erdem'in. Ee, Zeki o zaman şey şöyle şey yap. Araştır Google Hangout e, canlı yayına kişi ekleme diye. Ben araştırdım bulamadım. Tabii ben araştıramadım ama sen bulaman yani, ben bulamadıysam. Hmm, Ar Zeki. Ya git Zeki. Ne biçim adamsın? Hmm. Ya nasıl bellek azaldı ya? Nasıl bellek azalır ya? Bellek diye bir şey mi var bu bilgisayarda? Ee, canlı ee, ya gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kendimi göstereyim mi bari? Benim ben gözüküyor olmam lazım şu anda. Ee, arkadaşlar üç kişi izliyormuş. Süper bir şey. Acayip süper bir şey. Üç kişi. Peki sen izliyor musun? İzliyorsan evet yaz. Zeki izliyorsan evet yaz. Zeki uyuma. Uyursan uyu. E, git. Messenger. Başka biriyle sohbet edeceğim. Kim olsun? Böyle dursun bu.
Evet. Gideceğim demiş. Bu en berbat oldu arkadaşlar. Arkadaşlar benim takip ettiğim siyah oyuncu diye biri var. C yazınca siyah oyuncu çıkıyor. C. Anladınız tabi. Anlamadınız. Anlamayan nereden vardır diyecek gidecek ya. Zaten iki kişi takip ettiğine göre. Engeller bize ki seni. Ee, arkadaşlar e, görüşürüz.